Clean Türk MS401 Beton Zemin Yağ Çözücü Konsantre. Sanayi sektöründe özellikle yağ odaları, kazan altları ve oto servislerinde kullanılır. El ve cilde zararı yoktur. Konsantre olduğu için zemindeki yağ oranına göre 1/5 1/10 suyla seyreltilip 1/10 dakika arasında bekletilip suyla durulanır. Detaylı bilgi ve sipariş için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.